Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, Scribble Rider oynuyoruz arkadaşlar. Farkındayım. E, kaç gündür video atmıyordum. Başlayın. E, biraz abonelerimizi yükseltin. E, kaç gündür video atamadım. Mert'le oynuyorduk işte, ediyorduk. E, bugün bir reklamda bir oyun buldum arkadaşlar. Bu oyunu oynayacağız. Siz de arkanızda yaslayıp izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi buna tekerlek yapıp bu gidecek. Ben şöyle bir tekerlek yapacağım buna. Hadi bakalım. Güzel bir tekerlek yaptık. Uy, adam nasıl tekerlek yaptı. Aa, biz öndeyiz. <laughs> Adam arkada kaldı. Aa, suda. Oğlum. Aa, geçtim adamı, geçtim. Oo, ama iyi taktik yaptık arkadaşlar. Çok iyi şey yaptık. Liderlikteyiz. Ve geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar bizi biraz susabilirim arkadaşlar. Ee, şeyimizi kabul edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şey oldu. Arkadaşlar bu arada Mert'in kanalına da abone olabilirsiniz. Ama ilk öncelikle benim kanalım. Arkadaşlar o Mert e, biraz e, şey yapamıyor arkadaşlar. E, telefonu kötü olduğu için hem de hmm,
My gosh, this game is the best. It's called Spiral Roll, and like basically you've gotta like peel the wood and like spiral, and like it's like so satisfying.
yani güzel şeyler yapamıyor, bilmiyor arkadaşlar. Ben de ona biraz yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun kanalında da arkadaşlar çok iyi oynar ederdi ama e, benim kanalımdaki şeyler daha iyidir arkadaşlar.
Like oh my gosh, I just can't get out this game. It's like the best.
Hemen oyunumuza geçelim.
It's just like so satisfying.
Yorumlara da belki koyarsam koyarım. Öyle arkadaşlar. Onun kanalında bir ziyaret edebilirsiniz. Oo, yeni araba aldık. Eh. Yeni işte e, motor. Adam da iyi gitti suda ama sonunda biz biraz geçtik. Tekerlere bak, tekerlere. Yuh. Oha. Evet, diğer rakibimiz biraz ona göre güçlü. Buna nasıl bir yapsak? Arkadaşlar şunu deneyeyim mi? Buradan alıyoruz. Şey. Bu nasıl arkadaşlar? <laughs> Oğlum. Oğlum ya düştüm. Yanlışlıkla bir şeyler yaptık. Hadi git, bu daha hızlı olur. Liderliği oldu şu an.
Hemen normal tekerleğe geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar bunda konuşacak çok bir şey yok ama yine de geçtik arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey yaptım ama yine de geçtik arkadaşlar. Ee, bu bölümleri yapacağım. Ee, diğer böyle e, reklam izleyerek güzel videoların gelmesini istiyorsanız güzel abone olabilirsiniz arkadaşlar. Like bizi bir şey yapmıyor arkadaşlar. Zaten bir bin abone olursak biraz bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Öyle yapmaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Böyle video videoları da böyle bakacağım edeceğim. Hangisi güzelse onlardan size bir video atacağım arkadaşlar. Evet öyle. Öyle arkadaşlar ya. Durumlar böyle. Bir güzel bir abone var ya. Arkadaşlar ben burada böyle tür oyunları sevmiyorum arkadaşlar. Benim oynadığım en iyi oyun e, P U B G'dir arkadaşlar. P U B G I D'nizde koyabilirsiniz arkadaşlar. Bizim e, çekilişlerimiz oluyor. Bir tür şeylerimiz oluyor. Öyle küçük çaplı popülerlik çekilişleri. U C M U C bizi aşar. Öyle arkadaşlar. Şöyle bir tekerlek yap arkadaşlar. Bunda da yapmak çok zor. Oo, adamın tekerleğine bak. Arkadaşlar size taktik ve suya girdiği anda böyle şey çekebilirsiniz. Hayır. Yetişecek, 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 geçecek, geçecek, geçecek. Arkadaşlar Amerika'ya aman vermeyeceğiz arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Kim geçti? Yine biz arkadaşlar. Yine biz. Arkadaşlar bu oyunu yeni yükledim. O kadar çok iyi oynayamıyorum. Ama yine de iyi şeyler yapıyoruz. Adamın tekerleri de fenaydı ha. Arkadaşlar kamera öyle çok çaplı, iyi çaplı bir şeylerden değil. Kötü çaplı şeylerden. Bana bak ya. İyi bir şeye benziyor. Ne yapacaksın? Sonunda ne olacak? Adamı çiğnedi, ezdi geçti ya. Telefonumda çok uygulama olduğu için biraz kasabiliyor. İdare edin. Oo, yeni karakterimiz geldi. Ha, güzel. Oo, güzel bir motor bisikletimiz, motosikletimiz geldi. Arkadaşlar buradan e, Mert'in bu videoyu izleyeceğini biliyorum arkadaşlar. Buradan Mert İstanbul'a selamsın. Ee, ah tamam. Arkadaşlar bu maçı da yendim çünkü. Çünkü görüyorsunuz adamın tekerleği küçük ama bakacağız. Güzelce. Hayır yok, çıkamıyorum. Hadi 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 hadi.
Hadi gidiyorum arkadaşlar hızlıca. Tamam arkadaşlar, tak veriyorum. Ee, suda böyle yapın, tamam mı arkadaşlar? Dümdüz bir çizgi çekerseniz rahatlıkça suda çok iyi gidebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu sefer değişik bir taktik deneyeceğim. Ee, şekilli bir e, tekerlek yapacağım. Arkadaşlar e, artık söyleyecek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Gerisini siz biliyorsunuz. Oo güzel. Bu motor bisikleti. Bisikletle güzel. Adama bak. Hmm. Adamların motosikleti şeyle bakalım. Ne yapabiliriz buna ya? Sen de benim düşündüğümü düşünüyorsun. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bu bence işimizi görür. Ne dedim arkadaşlar? Bu bizim işimizi görür demedim mi? Adam daha bize hala yetişemedi bile. Fark attık. Arkadaşlar bu oyunlarda reklamları izlemeyi çok severim. Aynı bu Slitherio'ya benziyor ya. Birbirlerinin ağızlarına değmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Ee, birbirlerinin ağızlarını da kuyruğu, benim kuyruğuma değdir, e, kendi kuyruğuna değdirtmeye çalışıyorlar. Bak. Yani gerisi olmadığı için öyle. Bu reklamların da bir kötü yanı var. Bazen kötü reklamlar da çıkabiliyor. Ha, daha yeni geldi. Biz sabahtan beri buradayız, daha yeni geldi. Oğlum Amerikalılar geçemeyeceksin beni Amerikalı. Adam böyle yapmış. Yıldız yapayım mı? Yıldız yapamadım abi, bir şekil yaptım ben. Oha! Ne oldu arkadaşlar? Kulak yapmış gibi olduk. Uy, bu güzelmiş lan. Ne hızlı gidiyor. Çık çık. Evet arkadaşlar, böyle yollarda da böyle geçebilirsiniz.
Evet, yendik arkadaşlar. Arkadaşlar ar- arkam biraz karanlık gözüküyor ama karanlık değil. Böyle. Yine bunu da yendik. Öf, Facebook reklamları. Hadi bakalım. Güzelce bir şeyler yapalım. Bu yeni motosikletimiz iyi çıktı ya. Sosisli yendik, sosisli. Sosisli motosikletli. Buna ne yapalım, ne yapalım? Ee, ne yapabiliriz? Şunu yapsak işimizi görür mü? Ne yaptık? Oha arkadaşlar. Neyi yaparsınız onun tersi oluyor arkadaşlar. Biz kalp yaptık. Bu da be, kalp de benden size gelsin arkadaşlar. Kalp yaptık. Burada biraz e, şeye ihtiyacımız var. Evet. Arkadaşlar bizim motor bisiklet, motosiklet e, çok hızlı gidiyor farkındaysanız. Uy, ne güzel. Bu şeyi de yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci levele geçtik arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel bir sandık. Ne çıkacak içinden acaba? Bu sandıkları da reklam izleyerek yaptırıyor. Bunu hep görüyorum ama hiç sevmiyorum ya. Bize böyle aksiyon lazım. Aksiyon oyunları ve ben. İyi bir. Oo, dört tane iksir çıktı, güzel. Güzel güzel. Bu karakteri de aldık arkadaşlar. Bu karakteri kullanalım ya. Daha yeni geldi. Bu ne? Arkadaşlar şunlar e, bu oyuna para yükleme gibi gibi şeyler. Hiç güzel değil bence. Ne oldu buna? Bir şey olmamış. Heh, evet arkadaşlar geldi. Oo, burası. Ya bir değişik şekiller yapmak istiyorum. Arkadaşlar değişik şekiller e, şekilleri yorumlardan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben sizin dediğiniz yorumları yapacağım arkadaşlar. Buna ne gider ya? Hmm. Dur be, şeyi çizeceğim.
Oo, yıldız yaptım. Arkadaşlar güzel oldu. O tam biz kötü yıldız yaptık. O yıldızımızı düzeltti, görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel. Bu engelli yollara da iyidir. Yüzer mi bu? Yüzüyor da. Güzelmiş lan. Güzel. Başka hangi şekil var arkadaşlar? Arkadaşlar altmış ikiden tavşan var. Onu da bırakınca gidiyor. <clears throat> Aha, Covid on dokuzu yenmişiz arkadaşlar. Biz bu Türkiye olarak Covid on dokuzu da yeneceğiz arkadaşlar. Ee, ne geldi?
Oh my gosh, this game is the best.
Bu, bu nedir ya?
It's called Spiral Roll, and like basically you've gotta like peel the wood and like
Ne diyorlar ya? Geç. Güzel reklam değil. Evet arkadaşlar, diyecek bir şeyim kalmadı. Güzel. Arkadaşlar üç şeyde bunun üç katı alıyorsunuz arkadaşlar video izleyerek de. E, bu oyun iyi bir oyun. E, oynayabilirsiniz yani. Kötü bir şeyi yok. Tercih ederim. Ama yine de siz bilirsiniz. Buna ne yapsak? Şimdi o işi yapınca aklıma gelmiyor. Ee, bunu bir şöyle yapsak nasıl olur? Bunu böyle. Bu, bu nasıl olacak? Aa, adam da böyle yaptı. Bakalım. Oğlum şey ezme. Oğlum lavda. Aa, teker patladı. Tekerimiz patladı. Aa, tekerimiz patladı. Ha. Güzel oldu lan. Teker patladı, yarım oldu. Uy. Hmm, güzel oldu. Gümüş sandık verdi arkadaşlar. Arkadaşlar son iki kere bir kere daha oynayacağım, ondan sonra çıkayım ya. Şu okeyinizi. Bu neymiş bakalım, aldık bunu ama. Bunu aldık. Bakalım iyi e, iyi şey olabilir mi? O korsan geldi. E, bu korsanı belki alırız. Güzel bir şey olabilir bunlardan. Anne sussana. Evet arkadaşlar, e, hemen geri döndüm. Buna ne şekil çizsem? O daha, daha, daha iyinin şekli çizeyim mi arkadaşlar? Böyleydi değil mi? Buydu galiba. Dur.
Buydu. Evet bu. Güzel. Bu ne yapıyor? Ne oldu? Neden çıkmıyor? He. Amacı anladım. Yukarı doğru bir şey yapmamız lazımmış. He. Ya ama adam bizi geçti ya. Baksana bug'a girdi. Tüh ya. Arkadaşlar özür dilerim, bu uçma şeyini e, çözemedim. O yüzden bunun hatırına bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Bunu kazanarak bitirmek istiyorum. YouTube'a YouTube'da sanki ne işimiz var. Hı. Abi bunun aynısını yapayım mı? Çizme. Bakalım. Oldu mu? Olmadı. Tam tersi oldu. Tamam, ben yaparım. Ah oldu şimdi demek ki. Güzel çıkıyor. Ne oldu, takıldın mı? Evet ve evet. Buna da çapraz bir çekiş istiyorum. Dın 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 ve bu da böyle. İşte arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Abone olup like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.